Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kavluhu li'ennel kelimete ey ve innema inhasaratil kelimetu fi hâzihil enva'i thelâtheti el ismi vel fi'li vel harfi li'ennel kelimete. Şimdi metinde diyor ki li'ennel kelimete imma en tedulle devam ediyor. Şerhe geçince diyor ey ve innema inhasaratil kelimetu fi hâzihil enva'i selaseti. El ismi ve innema niçin inhasaratil kelimetu kelime sınırlandırılmış, münhasır olmuş, sınırlandırılmış fi hâzihil enva'i selâseti bu üç nevda. Bu üç nevda kelime niye sınırlandırılmış? O üç nevden bedel de el ismi vel fi'li vel harfi. İsim, fiil, harf. Yani kelime niye sadece üç kısma ayrılmış? Yani isim, fiil, harf. Kelime niye sadece bu üç kısma ayrılmış? Çünkü mesela düşünüyoruz. Kelime ya tek başına bir anlam ifade edebiliyor ya da tek başına bir anlam ifade edemiyor. Eğer tek başına bir anlam ifade edemezse o nedir? Harftir. Ha. Geriye hangi şık kaldı? Tek başına bir anlam ifade edebiliyor. Şimdi bu tek başına bir anlam ifade eden bu da ya üç zaman dediğimiz madi, hal, istikbal berberlik yapıyor ve de bu üç zamandan bir tanesi berberlik yapmıyor. Eğer bu üç zamandan bir tanesi berberlik yapmazsa o isimdir. Eğer bu üç zamandan bir tanesi berberlik yaparsa o fiildir. Bak başka taksim kalmadı yani ha. O yüzden kelime üç kısma ayrılıyor. İsim, fiil, harf. Anlaşıldı mı? Şimdi kavluhu li'ennel kelimete. Bu kavluhu mübtedadır değil mi? O hu mudaf ley. Bu li'ennel kelimete ise nedir? O kavuldan bedeldir. Mübteda haber istiyor. Haber nerede? Biz ne demiştik? Eğer ki kavluhu hani li'ennel kelimete kavluhu gelse mübtedadır ya. Ondan sonra bazen işaretin geliyor falan. Haber bazen geliyor ama bazen haber gelmiyor. Mesela o ey gelirse ey tefsiriye. O zaman haber nedir? Hasfe gitmiştir. Bu kavul müfesserun bihazet tefsiri. Bu yaptığımız tefsir ne olmuş? Tefsir etmiş. Ama bu tefsir kitabı değildir. O yüzden yani lügat anlamını kastediyoruz da tamam. Tefsirin lügat anlamını kastediyoruz. Yine de haberi şu takdir yaparsa daha güzel olur. Bu kavul meşruhun bihâze şerhi. Tamam. Bu liyenel kelimete kavlu. Bu kavul meşruhun, haber hasedilmiş meşruhundur. Yani şerh edilmiş bihâze şerhi. Abu ve innema inhased. Bunlar şerh edilmiştir. Anlaşıldı?
Şimdi bu ey tefsiriyedir. Yani burada bir açıklama yapıyor. Ve innema inhaset kelimetu fi hâzihi envâ el ismi vel fi'li ve harfi. Burada bu açıklamasıyla neyi tefsir ediyor? Neyi açıklamaya çalışıyor? Bu ey burada neyi açıklamaya çalışıyor? Şunu açıklamaya çalışıyor. Yani bu tefsir şuna işarettir. Yani bu li'ennel kelimete, hani yukarıdaki vehiye kelime imma ismin ve keracü ve imma fi'lun kedarbe ve imma harfin kekat. Biz kelimeyi sadece üç kısma ayırdık. Orada yani sadece niye üç kısımda münhasırdır? Yani üç kısım tek zikrettik. Oradan anlaşılan inhasereye abu li'enne var ya, car mecrur, o yukarıda yaptığımız taksimatki üç kısım tek söyledik. O niye sadece üç kısım? Oradan o sadece zikrettiğimiz o üç kısımda anlaşılan inhasereye müteallıktır. Car mecrur neye müteallıkmış? İnhasereye. Bunu göstermek için bu tefsir zikretti yani ha. Bu tefsir ona işarettir. Yani bu liyenel kelimete car mecrur müteallıktır. Neye? İşte mukadder olan bir inhaseret. Ey ve innema inhaseretil kelimetu. Kelime niye sınırlandırılmış? Fi hadhihi enva'i selaseti. Niye bu üç nev'te sınırlandırılmış? O üç nev'ten kastımız da el ismi vel fi'li vel harfi. İsm, fiil, harften niye sınırlandırılmış? Diyor li ennel kelimete. Çünkü kelime nedir? İmma en tedulle, ya delalet ediyor ala ma'nan, bir manaya, fi nefsin, kendi başına, tek başına bir manada diyor, evla ve tek başına bir anlam ifade etmiyor. <clears throat> Şimdi diyor li'ennel kelimete imma en tedulle. O enne harfü min hurufil müşebbet bil fi'l değil mi? El kelimete nedir? Onun ismidir. İmma taksimiyedir. En tedulle eni mazdariyedir. Ma ba'dini mazdara dönüşüyor. Delalet. Delalet etmesi o da haber oluyor. Enne <clears throat> bak mana şöyle oluyor. Ennel kelimeti. Çünkü kelime delalettir. Kelime delalet. Kelime nedir? Lafzun vudi'a li ma'nen müfredindir. Kelime delalet değildir. Bak o yüzden burada sıkıntı var yani ha. Bundan dolayı bu sıkıntı gidermek için biz burada takdir yapacağız. Şöyle bir takdir yapacağız. Diyeceğiz li'ennel kelimete değil. Li'enne min sıfatil kelimeti imma en tedulle. O delalet etmesi kelimenin sıfatıdır. Anlaşıldı? Çok güzel oluyor öyle bak ha. Li'ennel kelimeti değil. Li'enne min sıfatil kelimeti, kelimenin sıfatındandır. Onun bir özelliğidir. En tedulle. Delalet etmesi onun neydir? Bir sıfatıdır yani ha. Çok güzel oluyor bu şekilde ha.
Orada ne yapacağız? Orada şöyle bir takdir yapacağız. لِأَنَّ min sıfatil kelimeti yani ya, tamam. Orada لِأَنَّ min sıfatı takdir edeceğiz ve mana çok mükemmel oluyor yani ya. لِأَنَّ min sıfatil kelimeti imma en tedulle ala ma'nen, o mana ki yani fi nefsihi, tamam. Yani müstakillen bil mefhumiyeti fi nefsihi, yani o fi nefsihi, o hi nereye dönüyor? Manaya dönüyor. Tamam, o mana ki fi nefsi kendi nefsindedir. Kendi nefsindedir ne demek? Yani tek başına anlaşılıyor yani ya. Anlaşıldı mı? Camici mutlaka müstakillün yapıyoruz. O mana sıfatı ki müstakillin, tabi müstakillin bir mefhumiyeti. Yani tek anlaşılıyor tek başına fi nefsi kendi nefsinde, kendi nefsinde tek başına anlaşılıyor. Anlaşıldı mı? O fi nefsindeki damir dedi ki o manaya dönüyor. Tabi o fi nefsen de müstakilin bir mefhumiyeti tutuyoruz yani ya, tamam. Yani o kelime tek başına, o mana tek başına anlaşılıyor. O kelime tek başına bir mana da diyorsa, yani kelime bir mana da diyor, o manadan tek başına anlaşılıyor yani ya. Böyle ya böyledir kelime, evla ve de böyle değildir yani ya. Demek kelime ya tek başına bir manada diyor, evla ve de evla tedullu ala mana fi nefsi yani ya, tamam. Ve de tek başına bir anlam ifade etmiyor. Mesela harf tek başına bir anlam ifade ediyor mu? Yok. Harf nasıl bir anlam ifade edebilir? Başka kelimelerle eğer ki ne olsa birleşirse yani ha, tamam. O zaman bir mana ifade edebilir yani ha, tamam. Evla. Fein tafsil yapıyor. Fein lem tedulle in tedulle tedullu tedulli. Üç şey okuyabiliriz değil mi? Fein lem tedulle eyl kelimetu, eğer o kelime delalet etmezse ala ma'nen fi nefsihi, kelime tek başına bir anlam ifade etmezse fehuve, o kelime el harfu. O kelime nedir? Harftır. Yani bir kelime tek başına bir anlam ifade edemiyorsa fehuve, o kelime el harfu harftır. O huve nereye dönüyor? Kelimeye dönüyor. Kelime müennestir. Fehiye demesi gerekiyor. Müennes damiri döndürmesi lazım. Niye fehuve dedi? Biz diyoruz ki bi'itibaril haberi. Yani o huve hani mübtada el harfu haberdir. Harf yani tenis olmadığı için habere riayeten huve getirildi. Zaten eğer ki haberle merce arasında tehalüf olursa riayetul haberi evladır yani ha. Habere riayet edilmesi nedir? Daha evladır. O yüzden biz de burada ne yaptık? Fehuve her ne kadar kelimeye müennes bir müennese dönüyorsa ama burada ne yapmışız? Habere riayet etmişiz.
Hani belki bazıları diyorlar fehuve, o huveyi manaya döndürüyorlar. Fehuve yani o mana, bak bir kelime tek başına bir anlam ifade edemiyorsa o zaman fehuve o mana el harfu değil, o zaman bir mudaf takdir ediyorlar. Huveyi manaya döndürüyorlar ve o el harfudan önce ne yapıyorlar? Bir mudaf takdir ediyorlar. Fehuve o mana, mudaf takdir edelim. Ma'nel harfi. O mana nedir? Harf manasıdır. Tamam güzel, hoş oldu ama bizim konumuz yani mananın kısımlarını zikretmek değildir ki. Biz hangi konudan bahsediyoruz? Kelimenin kısımlarından bahsediyoruz. İsim, fiil, harf. O yüzden kelime döndürmemiz daha güzeldir yani. Ha, tamam. Bak zaten bu yapacağı tefsir de buna işaret ediyor bak. Ey fetilkel kelimetu huvel harfu. Bu tefsirle işaret etti ki demek o huve nereye dönüyor? Kelimeye dönüyor. O kelime huvel harfu. O kelimedir, harftir. Zaten bahsediyor. Ve innema zekkere damira. Damiri niye müzekker yaptı? O damir ki ve huve kavlu fehuve. O damir ki fehuvedir. Zaten damir bir tek orada var. Fehuve'de damir var zaten. Bunun söylemesi de o kadar pek ihtiyaç yok yani ya, tamam. İşte o damir ki o fehuve'deki damiri niye müzekker yaptı? Bi'tibaril haberi. Habere riayet etti. Haber onu ve kavlu el harfu. Bu ve kavlu el harfu buna da mesela ihtiyaç yok. Zaten haberde el harfi olduğunu biliyoruz yani ya, tamam. Anlaşıldı. Haber itibar edilerekten ne yapıldı? O damir müzekker kılındı. Ha, en güzeli budur. Ev veyahut da fezalikel mana. Bak huveyi nereye döndürmüş? Mana döndürmüş. Huve o manel harf ve ne yapmış bir tane? Mudaf takdir etmiş. O mana manel harfidir. Harf manasıdır. Ala hasbil mudaf yani ha. Orada bir tane mudaf takdir ediyor. Tabi bu da yapabilirsin, sıkıntı yok ama güzel değildir bu, yine hoş değildir. Çünkü biz burada mananın kısımlarını anlatmıyoruz. Biz burada kelimenin kısımlarını anlattığımız için o huvenin kelimeye dönmesi daha güzeldir, daha hoştur yani ya. Tamam. Anlaşıldı mı? Makama daha da münasip olur eğer biz onu kelimeye döndürürsek yani ya. Anlaşıldı. Ve in dellet eyl kelimetu ala ma'nen fi nefsi. Kelime tek başına dedik bir anlam ifade edemiyorsa o harftir. O bitti. Ama eğer kelime tek başına ve in dellet ala ma'nen fi nefsi, kelime tek başına bir anlam ifade edebiliyorsa cevap şart hasa gitmiş. Fefihi tafsilun. Orada ne vardır? Tafsil vardır. Orada tafsile gireceğiz. Ayrıntıya gireceğiz. Artık tafsil yapıyoruz. Fe imma en yaktarine Fe imma o kelime imma en yaktarine ya beraberlik yapacak bi ahadil ezmineti selaseti üç zamandan bir tanesiyle elleti o üç zaman ki hiyel madi vel hal vel istikbalu madi hal istikbaldir. O kelime ya bu üç zamandan bir tanesi beraberlik yapacak ev lem yaktarin ve o kelime bu üç zamandan bir tanesi beraberlik yapmayacak. Anlaşıldı? Eğer beraberlik yapmazsa o isimdir. Beraberlik yaparsa o fiildir yani ya. Şimdi diyor fe imma en yaktarine yani o kelime ya beraberlik yapacak. Fe imma en yaktarine o kelime en yaktarine o kelime ihtirandır sanki. Yani mazat diyor ya kelime ihtiran o beraberlik değildir. Kelime lafzı bu müfredindir. O yüzden yine burada ne yapacağız? Bir takdir yapacağız. Femin sıfatiha femin sıfatı kelimeti kelimenin sıfatıdır. Kelimenin özelliğidir. O ihtiranu ahadil ezmeseti. Kelimenin ne yapması? Yani o üç zamandan bir tanesi beraber yapması ve de yapmaması bu kelime nedir? Bir sıfatıdır. Onun bir özelliğidir. O yüzden burada yine öyle takdir yapıyoruz. Femin sıfatiha yani femin sıfatil kelimeti en yahterine. O zaman o huve o zaman kelime dönüyor. Kelime müennestir. O zaman en yahterine o kelime beraberlik yapacak. Tamam. Femin sıfatil kelimeti kelimenin bir sıfatıdır. Kelimenin bir özelliğidir. En yahterine. O kelime ne yapsın? Beraberlik yapması. Şimdi <laughs> tamam kelime dönüyor ama orada ne yapıyoruz? Bir tane mudaf takdir ediyoruz. Yani en yahterine o kelime beraberlik yapacak. Aslında en yahterine medlulül kelimeti. Orada bir tane mudaf takdir ediyoruz ha. Medlulül kelimeti. O kelimenin o medlulu yani o delalet ettiği şey ne yapacak? Beraberlik yapacak. Bi ahadil ezmineti selaseti. Üç zamandan bir tanesiyle. Elleti hiyel madi vel halu vel istikbalu yani ya tamam. Bu üçünden bir tanesi beraberlik yapacak. Ev lem yaktin ve beraberlik yapmayacak. O kelimenin medlulu bu üç zamandan beraberlik yapmayacak. Tafsile devam ediyoruz. Feylem yaktarin bihi yani bi ahad ezmin selaseti eğer bu üç zamandan bir tanesi beraberlik yapmazsa fehuvel ismu. O nedir? İsimdir. Ey fetilkel kelimetu huvel ismu. Bak gördün damir yine kelime derdi. Bi itibar haber. Ev fezalikel ma'na huve ma'na ismi. Ya da bu mana derdi ala takdiri mudafın yaptı yani ya. Tamam. Ve in ihtarana bihi eğer beraberlik yaparsa ey bi ahadil ezmin selaseti o zaman fehuvel fi'lu. Fehuve yine aynı o önceki şekilde aynı izahlar burada da geçerlidir. Ey fetilkel kelimetu huvel fi'lu bi itibar haber ev fezalikel ma'na huve ma'nal fi'li mana dönülmüş ve ala takdiri mudafın yapmış yani ya.
Hulasa biz ne anladık? Demek ki harf neymiş? Ma la yedullu ala ma'nen fi nefsihi. Harf demek ma öyle bir kelimedir ki la yedullu ala ma'nen fi nefsihi. Tek başına bir anlam ifade edemiyorsa o harftir. Mesela kad. Kadın anlamları var değil mi? Takrib, tahkik, ondan sonra taklil, tevakku değil mi? Kadın böyle anlamları var. Peki kad dediğin zaman direkt bu anlamlar anlaşılıyor mu? Yok. Ancak bu kadı ne yapacaksın? Başka kelimelerle indimam edeceksin. Yani bunu başka kelimelerle ekleyeceksin, başka kelimelerle birleştireceksin. Daha yeni bu anlamlardan bir tanesini ifade edebilir yani ya. Anlaşıldı mı? İşte demek ki tek başına bir anlam ifade edemiyorsa o harftir. Bunu öğrendik. İsim nedir? İsim de ma yedullu ala ma'nen fi nefsihi. Tek başına bir anlam ifade edebiliyor. Ama gayri muhtelif bir ahad meselesi. Üç zamanda bir tanesi beraberlik yapmıyorsa o isimdir. Racül gibi. Fiil nedir? Ma yedullu ala ma'nen fi nefsihi. Bir de muhterinun bir ahad meselesi. O üç zamanda bir tanesi ne yapacak? Beraberlikle yapacak yani ya. Tamam. Bazı diyor. Fakat ulime artık bilindi ki ennel harfe harf huvellezi la yedullu ala ma'na fi nefsi. Tek başına bir manada etmiyor. Ki kad mesela. Gerçekten kad tek başına bir anlam ifade etmiyor mu? Evet diyor. Diyor fe inne ma'naha, çünkü kadın manası tahkiktir. Ev taklil ya da taklildir. Ev takrib ve takribtir yani ya. Aslında mesela Babul harfte de gelecek, orada anlatacak. Tahkik manası yani o takrib ve taklilden de ayrılmıyor yani orada onlarda da illaki ne tahkiklik manası vardır yani ya. Mesela kadın manaları mesela tahkik, taklil, takrib. Kad dediğin zaman direkt anlaşılıyor mu? Yok. Ve la yu'lemu zâlike. Yani bu manalar, kadın bu anlamları anlaşılmıyor, bilinmiyor. İlla ancak şöyle bilinir. Ba'da indimamiha, o kadını ne yapacaksın? İndimam edeceksin yani ekleyeceksin. İla kelimetin okuna başka bir kelime ne yapacaksın? Ekleyeceksin. Başka kelime birleştireceksin. O zaman bu anlamlar anlaşılabilir, bilinebilir. Anlaşıldı değil mi? Vel isme atıftır enel harfe var. Enel harfe, el harfe vel isme. O el harfe atıftır. Vel isme anlaşıldı ki isim nedir? Huvellezi yedullu ala ma'na fi nefsihi. Tek başına bir anlam ifade edebiliyor. O gayri muhterinin diye okuyabiliriz. O manaya sıfat. Gayri muhterinin okuyabiliriz. Hal de yapabiliriz yani ya, tamam. Gayri muhterinin o hal oluyor o yedulunun damirine. O halike de gayre muhterinin bi ahadil ezmineti selası. Üç zamanda bir tanesi beraberlik yapmıyorsa o nedir? İsimdir. Keracülin. Vel fi'le, fi'il nedir? O da atıftır o yine harfe ve o ismi üzerine. Vel fi'le fiil huvellezî yedullu ala ma'na fi nefsi. Tek başına bir anlam ifade edebiliyor. Bir de muhterinen hal yapmış. Muhterinin de okuyabilirsin. Mesela bazı nuskalarda mesela muhterinindir yani nuska-i hatiyede muhterinin mana sıfat etmiş. O manada ne yapacak? Muhterinin beraberlik yapacak. Bi ahadil ezmineti selaseti kedarabe.
Anlaşıldı inşallah. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.